Şimdi, şimdi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu elime sıkacağım ama anne babanızdan gizli yapın. Anne babanızdan izin alıp yapabilirsiniz. Hadi başlıyoruz. Sık sık sık. Oo, iyi, bu kadar yeter. Şu an yemekteyiz. Şimdi elimi ıslatayım. Oo, yerine koyayım. Şimdi koku gelmiyor. Oo, çok iyi oldu kokusu. Şimdi arkadaşlar elimizi yıkıyoruz. Şimdi ben yemeğe gideceğim. Arkadaşlar <laughs> bana abone olabilirsin. Abone olanlara lavabo hediye ediyorum. Şimdi abone olun bana, lavabonuz gelsin. <laughs> Biraz sizi güldüreyim. Hadi ben güldürürüm ya herkese. Biraz sizi güldüreyim. Arkadaşlar lavabonun yanlışı libibi. <laughs> Peki bokun yanlışı ya da bok demiyorum, özür dilerim. Allah'ı sevenler, Allah'ı sevenler. Arkadaşlar elimi yüzümü yıkıyorum. Anne elimi yıkıyorum. Aa, niye burada gözükmüyor şurada? Bak, burada var bir tane. Şu bir tane mavi şey var. Bakın. Ama arkadaşlar size gözükmüyor. Yoksa size gösterirdim. Yoksa size gösterirdim. Ha. Arkadaşlar şimdi birazdan videoyu kapatıyorum. Video kapanırsa bana haber verin, tamam mı? Tamam arkadaşlar, bugünkü vlogumuz bitti. Şimdi yemeğe gidiyorum ben. Şimdi ben yemeğe gideceğim arkadaşlar. Bay bay.